Merhaba arkadaşlar. Hepinize selam. Ben zeiymaen. Bugün bu mermiler ile bu nedir artık? Hedefe vurmaya çalışacağız. Neyse başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Yoksa bunlar gece üçte evimize gelir. Has. Ya. Az farkla gitti. Şuradan gitti gördüm. Aa vurdum. Gördünüz. Yavaşlatırım büyük ihtimalle. O an. Ya da yavaşlatmam çünkü orayı yavaşlatmayı bilmiyorum. İkinci vuruş geliyor. Gelemiyor. Evet. Durun daha da zorlaştıracağım. Lan mermiyi çekmiyor musun? Hay yani. Lan bu. Aha. Bak şu tuttu. Bakın şurada. Şuraya çarptı. Bura. Elimle gösteriyorum ama siz gör. Şu an aşağı oralara falan çarptı. Gösterdiğim yer orada bir tane masanın şeyi var. Kolu. Yani ayağı işte. Ona vurdum. Haydi bismillah. Aa vurdum. Gördünüz mü? Görenler like atsın. Bir daha. Çok güzel. İkinci vuruş. Aha. Oha. Oha. Duvara sapladım. Siz görmediniz ama çok pis saplandı. Lan yanımdan geçti. Az. Yatağın altına girdi. Dur alırım. Arkadaşlar gitti. Bekleyin alır mıyım ki ya? Dur neyle alacağımı biliyorum. Umarım alabilirim.
Vallahi gözükmüyor. Arkadaşlar bekleyin, onu alıp geliyorum. Arkadaşlar aldım bunu. Neyse bu orada dursun. Bakın. Neyse devam ki. Tek de üçüncü vuruşum. Aa! Tamam, biraz buradan gözüküyor. Tam buraya koyayım. Lan yanımdan gitti ya. Hep aynı mermiyi kullanıyor. Yok tamam. Dördüncü vuruş. Kolay. Arkadaşlar vuruşlarımı puanlayın. Beşinci vuruş üst üste iki kere. Normalde böyle değilim ben he. Ah be. Dibinden geçti bak şöyle. Böyle. Ağır. Anam. Neyse. Arkadaşlar neyse videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sakın abone olmayı unutmayın. Şimdi seni de devireceğim. Lan. <laughs> Arkadaşlar görmüyorsunuz ama şöyle saplandı. Bakın. Böyle saplandı. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.